Merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Evet, İmamoğlu tutuklandı. Şöyle bir durum var. Terör kapsamındaki suçlardan herhangi bir ceza almadığı için İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne kayyum ataması olmayacak. Tabii ki bu süreçte itiraz etme hakkı var. İtiraz edilecek. Onu da söyleyelim. Ama herhangi bir kayyum ataması olmaması CHP tarafından da sevindirici açıklamalar geliyor. Ama Şişli Belediyesi'ne kayyum ataması oldu. Orada Şişli Belediye Başkanı'nın terör kapsamında suçtan dolayı da ceza almıştı. Onu da belirtelim. Endeksimiz Cuma günü 9044 puandan kapattı. Pazartesi günü tabii ki de negatif bir açılış bekliyoruz. Onu söyleyelim. Ama şunu söyleyelim. 3 gündür fiyatlamalara baktığımızda özellikle yabancı çıkışı da vardı ama bu fiyatları da hem İmamoğlu'nun bu fiyatların içerisinde hem İmamoğlu'nun tutuklanacağı hem de belediyeye kayyum atayacağı fiyatlanmıştı. Bakalım pazartesi günü fiyatlama nasıl olacak ama biz özellikle kur tarafında bir hareket bekliyorum ben. Bir miktarda negatif açacağımızı düşünüyorum. Onu da söyleyelim. Şöyle borsada da tarihi düşüşlere baktığımızda bu tarz tarihi düşüşlerden sonra nasıl bir prim yapmışız? Onlarla alakalı bir görsel var arkadaşlar. Şimdi öncelikle yaşanan 3 günlük süreçte en çok negatif ayrışan hisselere baktığımızda burada Akbank'ın %28'lik bir düşüşü, Garanti Bankası'nın %25'lik, İş Bankası'nın %25'lik, Sabancı Holding'in %26'lık düşüşleri, Türk Hava Yolları'nın %15'lik, Migros'un %17'lik, Koç Holding'in %17'lik, BIST'in ise %17'lik. Peki bankalar neden bu kadar negatif ayrıştı BIST'ten oldukça neredeyse %28, %30, %25 düşen bankalarımız var. Bunun sebebi şu. Özellikle burada Londra Swap tarafında faizlerin aşırı yükselmesinden dolayı TL bulamayan yabancı yatırımcılar ne yaptı? TL bulmak için parayı borsada sattı. BIST'te satış yaptı. Tabii bunun en büyük satış yapmaları nerede satış yaparsın? Likiti fazla olan hisselerde. Burada da bankalarda likitte fazla olduğu için rahatlıkla satış yapabilecekleri için en büyük satış bankalarda geldi. Çünkü hani şunu diyen olabilir belki, yani nasıl yani Londra Swap tarafında faizler %100'e yaklaştığında %50, %70, %100 faiz olduğunda borsada satış yapıyor 2 gün. Hayır, yabancılar aynı gün çıkabiliyor. Yabancılarda T+2 yok. Bugün satsın yabancı, bugün çıkabiliyor. Onlarda böyle bir durum söz konusu değil. Yerli yatırımcı gibi değerlendirmeyin onları. Aynı gün satıp aynı gün parayı çıkartabiliyor.
Şöyle baktığımızda borsada BIST'imizde tarihi çöküşlerde sonrasında nasıl bir rally gelmiş ona bakalım. 1987 Kara Pazartesi'den sonra borsamız %70 düşmüş. Sonrasında %850 yükseliş yaşanmış. 1991 Körfez krizinde borsa %45 düşmüş. Sonrasında %500'lük bir rally yaşanmış. 1998 Rusya krizinde %55 düşmüşüz. Sonrasında %750'lik bir rally yaşamışız. 2000 mali krizi, bankacılık krizi çok iyi hatırlıyorum. %63 düşmüşüz. Sonrasında %100'lük performans yapmışız. 2008 mortgage krizi yatırımcısı oldum. Bu dönemde ben borsada hisse senedi alıp satıyordum. Ve gerçekten muazzam bir düşüş yaşadım. %60'lık bir düşüş, sonrasında %200'lük bir yükseliş yaşadık. 2013 gezi olayları yine %30'luk bir düşüş yaşadık. Sonrasında %45'lik bir rally yaşadık. 2020 Covid'de %30 düştük. Sonrasında %500'lük bir yükseliş yaşadık. 2023 Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde %20 düştük. Sonrasında %85 yükseldik. İmamoğlu krizinde de şu anda endeks %17 düştü. Bakalım sonrasında nasıl bir performans göstereceğiz borsamız, ama bu düşüş burada bitti mi? O sorunun cevabı işte bu hafta borsada nasıl kararlar alınacak, yatırımcılar nasıl strateji oluşturacaklar? Hepsi bu hafta belli olacak. Kendinize iyi bakın, bol kazançlar.